Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hidrolik pres izleyeceğiz. Hidrolik presi bilmeyen varsa yani şöyle. Şimdi böyle bir tabaka var arkadaşlar. Oraya ezecek şeyler koyuyorlar mesela. Diyelim elma koydular. O elmayı ağır bir makine geliyor. Adı hidrolik pres. Pres pardon. Eziyor onu, haşatını çıkarıyor, öldürüyor, biçiyor yani, anlayacağınız o. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şey söyleyecektim arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Siz de aramızda bekleriz. Evet, hemen videoya geçelim. Geçer misin? Bak şimdi. Diş macunu koydu oraya. Onu sıkacak şey istiyor ve sıçtı. Yani çok güzel döktü. Şimdi çift taraflı koymuş. Oo. Çok güzel. Şimdi <laughs> sosisliğin ketçabı koymuş. Evet. O sos. Şimdi ketçabı eziyor. Vay manyak. Vay manyak. Salak. Manyak. Allah. Şimdi ananası eziyor. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Muz eziyor. Abi bu ses ne ya? Bu şarkıyı kapatacağım ben. Şimdi bir karpuz eziyor. Oo. Patlamadı. Ay sadece ortadan bölündü abi. Sıçtın oğlum oraya, sıçtın da. Meyve çorbası yaptı. Şimdi o krem şanti galiba. Aynen. Heh. Son bir de tuz dök kardeşim. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha, zeka küpü. Zar. Hani kutuda cipsler var ya arkadaşlar. Allah Allah. Hani şu kutuda cipsler var ya arkadaşlar. Hatta bakın şurada var arkadaşlar. Bende var. Onu eziyor. Baksana cips pilav oldu abi. Yani gitti o. Şimdi onu eziyor. Yok. Cips eziyor. Ne eziyor ya? Allah Allah. Aa, pakette cips eziyor. Aa kek. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Kola. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şimdi. İyice bakın arkadaşlar. Kola kutusuna bakın. Bakın şimdi. Gördünüz mü? O kadar gazlı bir şey ki ilk önce şişiyor, dalgalanıyor, üste veriyor, sonra patlıyor. Abi mucize bir şey ya.
Oo, basketbol topunu eziyor. Manyağa bak. Manyağa bak. Abi o top patlamadı. Sadece ortası delindi yalnız. Ortası da delinmemiş. Ha, delinmiş. Bu ne ya? He. Hani böyle küçük tahtalardan şey yaparlar ya, lastiklerden falan sererler ya arkadaşlar. Biz de yapıyorduk. Biz yapıyoruz hatta. Ama biz abi metali metale ezdiriyor ya. Oo. Vallahi şey, rahatlama challenge. Bu ne? İlk defa. Ah. <laughs> Abi acayip güzel ya. Oha. Misket. Bu ne şimdi? Ana şey tüpü galiba. Yangın tüpü aynen. Aynen aynen. Mermeri eziyor. Mermer mi lan o? Abi mermer o, yok mermer o. Bu ne ya? Allah Allah. Hiçbir şeye benzetemedim bunu. Oo, şimdi şey. Bir kutuda kola eziyor. Of. <laughs> Şey bunların ismini biliyorum ya. Bende vardı hatta, unuttum şimdi. Biz şey yapıyorduk, elimize sürüyorduk böyle böyle çat yüzüne yapıştırıyorduk. Abi. Aa, telefonu eziyor. Manyak. Abi bu manyak. Vallahi bu manyak abi. Bu neyi ezdi az önce ya? Ah. Amerikan futbol topu. Arkadaşlar fark ettiyseniz toplara sadece üstü deliniyor. Bunlara ne olacak? Bir şey olmadı. Buna da bir şey olmadı. Oo, tabak. Sanki altına dinamit koymuşsun da patlıyor abi. Bardağa değer değmez patlattı. Bu ne? Bu ne ya? Kuru buz. Çüş abi ya. Adama bak, kuru buzları patlar abi bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip kanalıma abone olmadıysanız olup aramıza katılabilirsiniz. Biz 6 kişilik bir aileyiz. Komik gelebilir en başta ama yavaşça büyüyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.